YouTube kanalıma ve H D çiftliğime hoş geldiniz. Bu içeriğimizde tavşan derbisinde tavşanı nasıl yakalayabiliriz? Bu konuda sizlere açıklama yapmak istiyorum. Şimdi e, öncelikle tavşan şu an şurada dokuz diyor ya, üçe dokuz. Biz şu anda üç tane tavşanlı görev yapmışız. Toplamda dokuz tane tavşanlı görev yaparsak e, bugün günlerin cuma. Cuma gününde son tavşan geldiği için en son tavşanı yakalamış olacağız. Tavşan geldiğinde panomuz pembe renkli oluyor. Ve tavşan gitmeden e, bu dokuz dakika içinde, işte bu süre içinde bugünden görevleri alıp tamamlamamız gerekiyor. Ama şimdi tavşan kasaba görevi alacaktım ben. E, şu an almışlar. Tavşan e, şunu göstermek istedim aslında. Ben şimdi besleme görevi alacağım. Şimdi elli yedi saniye sonra herhangi bir görev alırsak bu tavşanın tutacağımız tavşan e, görevlere dahil olmuyor. Önemli olan tavşan derbisinde aldığımız görevin pembe renkli olması ve şimdi ben bunu aldım, bir gün yirmi bir, bir, bir gün bir saat içinde bu görevi bitir diyor mesela. Bu süre içinde ne e, bitirirsem bu tavşanlı görev yapmış olabilir, yapmış olacağım. Ama tavşan gidiyor ya, bu kafamıza takılmasın. Hani tavşanlı görev aldık, tavşan gitmeden bu görevi bitireceğimiz, bitirmemiz gerekiyor gibi bir şart yok. Bu görevi istediğimiz zaman, yani bir gün bir saat içinde bitirmemiz gerekiyor. Asıl olan işte yapmamız, yani onu o dakika içerisinde tamamlayacağız. Benim hayvanlarım nerede? Yani toplamda yetmiş beş tane havcı, şey hayvanımız var. Yemlerimiz zaten yetmiş beş, bir iki turda iki tur tavuk hasadı, iki turda, e, şey bir turda inek hasadı yaparsak tamamlanacaktır. on sekiz dakikada oluyor ya tavuklar. yirmi dakikada, e, toplanmaya hazır oldukları için öncelik tavuklardan başladım. Şimdi koyunları da besleyeyim. Burada on iki tane varmış. Yemimiz eksik geldi. Şunları da yapalım. yetmiş iki, üç tane kalmış. bir, iki, üç tane var. Buraya da bir tane olduktan sonra atarım yemimi.
Hemen sütler olduğu için tereyağlarımızı da makineye dizdik. Şimdi tavşan gitti mi bir bakalım, gitmiştir. bir saat yirmi sekiz dakika sonra gelecek. Bir sonraki tavşanımız. Şimdi tavşan gitti ya. Bu tavşan e, gittiği için buradaki panolarımız beyaz renk oldu. Yani mavi renkli mi oldu desem. Bunların pembe renkli olduğunda görevler alıyoruz. Tavşanlı göre derbilerde. Tavşanlarımız hangi günler geliyor? Salı günü geliyor. Şu an saatlerini bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazarsa sabitlerim mesajlarını. E, ikinci tavşanımız çarşamba günü. Üçüncü tavşanımız ise, ise cuma günü geliyor. Şu an dört tane tavşanlı görev bitmiş. Bakın bitmiş. Ben aldım. Nilüfer abla aldı. dört tane ya. Bu beş olur, altı olur. Yani tavşan altı tane yapmış olacağız. Geriye kaldı üç tane. üç tane görevi de yani tavşan geldiğinde almaya çalışacağız. Zaten beş tane kolay görevler olsun. Süre süt görevi aslında kolaymış. on tane alacağız. Biz şu an derbide en düşük ligdeyiz. Çaylak liginde olduğumuz için e, adını siz söyleyin. on tane oluyor. Normalde on sekiz tane olması gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde on sekiz tane bu derbide görevlerimiz. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa tabii ki de yorumlarda söyleyebilirsiniz. İlk defa derbi yapıyorsanız tavşanla derbi, bu gibi şeyleri ben de yani şu an birçok şeye hakimim, tecrübeliyim ama ne zaman bu seviyeye geldin diye sorarsanız yani çok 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 zaman sonra geldim, yani öğrendim tavşan derbisinin ne olduğunu. Tavşan mesela ben şunu yapıyordum. <laughs> Biraz sizi eğlendirmek benim amacım zaten. Sohbet ettiğim kişileri muhakkak eğlendirmeyi severim. Şey güldürmeyi yani sohbette keyif almasını sağlarım. Böyle bir özelliğim var. Huyum kurusun mu kurusun. <laughs> Şimdi şöyle yapardım. Tavşan gelirdi ya mesela, tekne almış diye aldım diyelim. Tekrardan tekne çağırır tavşan gitmeden. Ee, tavşan gitmeden görevi bitirmeye çalışırdım. Öyle olduğunu zannederdim. Ya da görev alıp tavşan gitmeden, e, tavşan gelmeden görev alıp tavşan geldikten sonra görevi tamamlamaya çalışırım. Tabii ki bunlar yanlış şeyler. Şimdi şöyle bir bilgi de var ama ben bunun doğru olup olmadığını onu şey yapmadım yani, e, Gözetlemedim diyeyim. Şimdi diyelim ki biz salı günü görev aldık. Çarşamba, perşembe, cuma yok. Salı günü görev aldık diyelim, tavşanlı görev. Ve birinci tavşanı yakaladık. Çarşamba günü tavşan geliyor ya, biz tekrardan hani panoda e, tavşanı yakalasak bile, yani diyelim ki birinci tavşanı yakalasak bile bu pano hala pembe renkli olur. Eğer ki biz derbide tavşan gitmeden birinci tavşanı yakalamışız. Derbide tavşanlı görev alırsak ve ertesi gün yani çarşamba günü tavşan gelirse, tavşan geldiğinde bu derbiyi bitirirsek, bak tavşan geldiğinde derbiyi bitireceğiz, tamamlayacağız. Bu diğer tavşandan sayıyor rakam olarak. Bu da bir bilgi ama ona hiç şey yapmadım. Bir sonraki tavşan derbisinde bunu yapmak istiyorum. Yani olur mu olmaz mı? Böyle bir şey okumuştum. Mahalledeki bir arkadaşımız söylemişti aslında. Ama şu an kimin söylediğini bilmiyorum. Çünkü çok zaman, çok uzun zaman oldu bunu söyleyeli. İçerik yaparken söylemek istemiştim de bugüne kısmetmiş. Oyunumuzun sesi açık mıydı? Açıkmış. Her zaman unutuyorum oyunun sesini kapatmayı. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Saat şu anda <clears throat> yirmi iki elli. Bugün video yüklemiştim. Bu videoyu daha sonra yükleyeceğim. Yarın ya da bir sonraki gün. Çarşamba, şey pazar ya da cumartesi günü. Yarın cumartesi ya da pazar günü. Yorucu bir gündü. Sesim biraz boğuk. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bu iki tane ziyaretçi var. Birisi ağıl ürünü istiyor. Diğeri ambar ürünü istiyor. Tamam mı? Am, ağıl ürünü mesela diyelim ki biz, ben mesela bu durur. Buradan balta, testere gibi çok olan ürünleriniz varsa ve onları istiyorsa kesinlikle onları gönderin. En az hangisini istiyorsa olur da yanlışlıkla verirsiniz, başınız ağrımasın. Ağıl isteyen her zaman sabit duruyor. Şimdi bunu her zaman gönderiyorum. Bu ambar isteyen. Şimdi bir sonraki gelecek ambar isteyecek. Bu hep bir sonraki gelen hep ambar isteyecek benden. Hiç ağıl istemeyecek. Çünkü ağıl isteyen hanımefendi burada bekliyor. Biberimiz lazımdı. Biber alalım. Tavşanımızı yakalayacağız. Ne yapabiliriz başka? İçeriğimizi burada sonlandıralım o zaman. Gereksiz bilgi olmasın. İçeriğimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tamam da şimdi kaç limit alabilirsin? Hamza ile ağıl.
Takas yapacağız. Onun sohbeti oluyor. <laughs> Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.